Amerika Birleşik Devletleri İç Güvenlik Bakanı Jeh Johnson, P K K hakkında açıklama yaparken P K K'yı terör örgütü olarak tanımlamak yerine aslında P K K Irak'ta Kürt bölgesini savunan ve IŞİD'le savaşan bir organizasyondur şeklinde bir tanımlama yaptı.
İşte bak, Türkiye'ye nasıl büyük bir oyun oynandığını Allah bize gösteriyor.
Evet.
P K K on binlerce aslanımızı şehit ettiği halde, binlerce binamızı yerle bir edip bombaladığı halde, Amerika'da böyle bir şey yapsa bunun kökünü kuruturlar bunlar. Siviller, anneler, çocuklar hepsini hunharca katlettiler. On binlerce, yüz binlerce insanımızı şehit ettiler. Amerika ne diyor? Çok faydalı bir kuruluş diyor.
Evet.
Onlar şimdi Nobel Barış Ödülü falan verir P K K'ya. Kafa gitmiş, kafa gitmiş. Türkiye'de çok ucuz görüyorlar. Talimat veriyor oradan. Gitsin Türkiye savaşsın IŞİD'le diyor. Bizim genç çocuklarımızı gönderemeyiz diyor. P Y D'de, P K K'da e, Amerika'da terör örgütü listesinde. O yüzden Amerika doğrudan silah veremiyor. Onun için bu tip e, sözler söylenerek e, göre yani ben yardım etmek istiyorum ama edemiyorum falan imajını veriyor. İşte Türkiye'ye söylüyor, siz verin silahı diyor. E, siz asker gönderin diyor. Bu Orta Doğu'yu ucuz görmelerinden kaynaklanıyor. Bu çok çirkin bir tavır. Bir de Suriye'deki ılımlı muhalifleri, ılımlı ne demekse, ne demek ılımlı? Adam namaz kılmıyorsa ona ılımlı diyor. Oruç tutmuyorsa ılımlı diyor. Boş adam de ya, ılımlı, ne ılımlısı yani? Ilımlı Müslüman diye bir şey yoktur. Kur'an'a uyan Müslüman vardır. Kur'an'a uyuyorsa uyuyordur, uymuyorsa uymuyordur. İki tür Müslüman vardır. Bir Kur'an'a uyan, bir de uymayan. Ilımlısı olmaz Müslümanın. Üç yıl eğiteceklermiş. İstersen otuz yıl eğit. İman olmayan bir adamı sen eğitsen ne olur üç yıl? Bu konular imanla hallolur. İnançla hallolur. İnanca önem vermiyorlar. Parayla halledemezsin. Parayla halledemezsin. Silahla halledemezsin. Silahla da halledemezsin. İmanla, akılla, sevgiyle olur. Barış ruhuyla olur. Sevecenlikle olur. Üç yıl eğitecekmiş. E sonra silah verecekmiş. IŞİD karşıdan çıktıklarında oraya çökerler anında. Üç yıla kadar zaten IŞİD orayı kazır atar. Bakalım üç aya kadar ne oluyor? Bakalım üç ay dayanabilecekler mi? Ne kadar eminler ya gelecekten? Üç yıl ya.